Edip Ataker Tekstil sunar. 78. Tony Ödülleri düzenlendi. Edip Ataker Tekstil'in sunduğu İyi Kötü Çirkin Part 2'ye hoş geldiniz. Danielle Brooks'u Stefan Rolland tasarımı bir elbiseyle görüyoruz. Kahverengi ipek organze bir kumaş kullanılmış. İçinde de acı kahve bir astar var. Yakanın şeffaf görünmesinin nedeni de bu. Elbisenin üstündeki işlemeleri ilgi çekici ve hoş buldum. Organze kumaşın naif yapısına uygun. Elbisenin sadece kollarının silüeti değil, yere kadar uzanan uzun yapısı da oldukça güzel. Ayrıca elbise hareket kabiliyeti açısından rahat. Çok özel veya şaşırtıcı bir şey yok ama ben şık buldum, beğendim, iyi. Sırada George Clooney ve Amal Clooney var. George klasik siyah bir smoking giymiş. Zaten George Clooney'den egzantrik bir şeyler görmeyi beklemiyoruz. Ama en azından kuyruklu bir smoking olabilirdi ve daha iyi görünürdü. Amal ise çok güzel görünüyor. İncili elbiseleri severim ama iyi yapılmaları koşuluyla tabii. Burada saten üzerine incilerden şeritler yapılıp orta noktada birleştirilmiş. İnciler boşlukta bu arada. Ortaya da zarif bir görünüm çıkmış. Düşürülmüş inci kollar da tarza uyum sağlamış ve şıklığa şıklık katmış. Beğendim. İyi. Sarah Snook Richard Quinn tercih etmiş. Elbiseyi görür görmez sevmedim. Şöyle ki belirli bir ten rengine sahipseniz açık bej tonları pek iyi gitmiyor. Cilt tonuyla uyuşmadığı için sanki hiç kıyafet giymiyormuşsunuz gibi bir izlenim yaratıyor. Bu elbise koyu bir ten gerektirir. Ayrıca elbisenin omuzlarındaki vatkalar boynu kısa ve basık göstermiş ve çok old fashion bir tarz bu. Evet, tabii ki balık bir elbise kullanılabilir ama bu kadar likralı olan bir kumaştan değil. Yani kötü. Caz müzik şarkıcısı Laufey Valentino giymiş. Bu görünüm bana biraz fazla gündüz stilini çağrıştırdı. Bir kafeye mi gidiyordu acaba diye düşündüm. Ekose bir ceket, puantiyeli bir gömlek, uyumlu bir fular, fileli bir etek, dantel çoraplar ve lila tonlarında küçük bir ayakkabı var. Çantası da o meşhur Valentino'nun kedi çantası. Günlük için bakıldığında renk kombinasyonları güzel aslında ama Tony ödülleri kıyafet uzunluğu açısından bu kadar rahat bir etkinlik değil. Bu yüzden kötü.
Okay, let's go.